Hazır mıyız çocuklar? Sesiniz gelmiyor. Hazır mıyız? Efendim çocuklarımız hazırlar. Sizler de hazır mısınız? Kabe gösterimiz için kocaman bir alkış alıyoruz ama kocaman olsun. Çok az alkış geliyor ya. Evet, bu güzel gösterimiz için birlikte izleyelim. Ama bir alkış daha alalım.
Başım açık yalın ayak, düştüm Kabe yollarına. Günahıma ağlayarak düştüm Kabe yollarına. Dost ahbapla vedalaşıp nice sarp dağları aşıp, Halilullah'a ulaşıp düştüm Kabe yollarına. Musul, Bağdat ve Kerbela, nurlar yağar her gün hala. Hoştur deyip kaza bela, düştüm Kabe yollarına. Bazen açım, bazen susuz, bazen yorgun hem uykusuz. Sabır isteyerek sonsuz düştüm Kabe yollarına.
Beytullah'ı görem diye, taşına yüz sürem diye, yoluna can verem diye, düştüm Kabe yollarına. Dost ahbapla vedalaşıp, nice sarp dağları aşıp, Halilullah'a ulaşıp, düştüm Kabe yollarına.
Bir alkış alalım efendim. Kocaman bir alkış alıyoruz efendim.
Evet efendim. Şimdi şöyle alalım. Diyeceksiniz ya niye kızlar böyle çok alınıyor? Şimdi erkeklerin asker gösterisi var. Onlar kostümleri hazırlanacak. Biz de kızımızla biraz muhabbet edelim diyoruz. Hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Nasılsın?
İyiyim.
Programımızı nasıl buldun?
Çok iyi.
Seyircileri nasıl buldun?
Çok seviyorum herkesi.
Kocaman bir alkış alalım. Herkesi çok sevmek böyle güzel bir şey. Adın ne?
Duru Yılmaz.
Kaç yaşındasın?
5 yaşındayım.
5 yaşındasın. Büyüdüğünde ne olmayı düşünüyorsun?
Doktor.
Neden doktor olacaksın?
Çünkü doktor olmayı çok seviyorum.
Peki doktor olunca kimleri tedavi edeceksin?
Bütün herkese.
Parası olan olmayan herkesi tedavi edecek misin?
Bilmiyorum.
Yani doğrusunu söyledi, evet. Yani parası olmayanlar gelse doktor hanım bizi tedavi edin deseler eder misin acaba?
Bilmem.
Bilmem. Peki. Şimdi nerede anne babamız, nerede misafirlerimiz bir görelim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Peki şimdi okula gittin bir yıl boyunca. Neler öğrendin?
Harfler.
Hangi harfler mesela?
Yani yazı harfleri öğrendim.
En çok hangi dersini seviyordun?
Yazı.
Yazı dersini seviyorsun. Peki kardeşin var mı?
Var.
Sen abla mısın, o mu senin ablan?
Ablayım.
Ablasın, güzel. Peki, evet kardeşin de orada. Değil mi?
Evet.
Evde annene yardım ediyor musun?
Evet.
Neler yapıyorsun mesela evde temizlik olarak?
Annem ne istiyorsa bunu yaparım.
Vay be, bir alkış daha alalım efendim. Peki ben programdan sonra size gelsem bana bir kahve yapar mısın? Ya da makarna yapsan olur mu?
Kahve yapmayı da bilmiyorum.
Bilmiyorsun. O zaman makarna yap bana.
Bunu da bilmiyorum.
Size geleyim o zaman bana bir çay yap.
Bunu da.
Bilmiyorsun. Tamam o zaman ben de gelmeyeyim ya. Değil mi? Peki seni fazla yormayacağım. Sana bir hediye isteyelim anne babadan. Ne isteyelim?
Barbie.
Barbie. Barbie değil de böyle başörtülü böyle şeyler çıkmış. Bebekler çıkmış. Bir de konuşuyorlar onlar. Dualar yapıyorlar. Ondan isteyelim mi? Tamam, bir bebek isteyelim o zaman, tamam mı? Kocaman bir alkış alalım. Gel bakalım şöyle. Seni uğurlayalım.